Elazığ Belediye Meclisi Ekim ayı toplantıları ilk oturumu ile başladı. Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın başkanlığında gerçekleştirilen ilk oturumda gündem dışı maddeler oylanarak gündeme alındı. Gündem dışı maddelerin görüşülmesinin ardından meclis üyelerine söz veren Başkan Şerifoğulları ardından sorulara yanıt verdi.
Ulaşımla alakalı daha önceden de e, sizler meclise bir önerge vermiştiniz. Bizler komisyona da sevk etmiştik. Çalışmayı da hem Ulaşım Müdürlüğümüz hem e, komisyonumuz sürdürüyorlar. Bugün Ulaşım Müdürlüğümüze tekrar bir toplantı yaptık. Yıl sonuna kadar yeni yerleşim yerleriyle birlikte Yemişlik, Çatalçeşme, Zafran'da yapılan konutları da gördükten sonra e, Ocak ayından itibaren e, eksik kalan yerlere yeni minibüs hatlarının verilmesi ve belediyenin yapmış olduğu ulaşım hizmetlerinin aksaması durumunda da yeni otobüslerin alınması noktasında biz kendilerine bugün talimatları verdik. Yani sizin vermiş olduğunuz önerge boşa gitmedi. Arkadaşlarımız çalışıyor. Sadece bu deprem konutlarıyla birlikte e, konutlara e, hak sahiplerinin taşınmasından sonraki süreçte oradaki yoğunluğu görmemiz lazım. Bu yoğunlukla birlikte de diğer hatlarla ilgili hem taksi durakları hem minibüs durakları hem de belediyemizin işletmiş olduğu otobüslerle alakalı çalışmalarımızı inşallah meclisimize getireceğiz e, ve sonuçlandıracağız. E, su problemi e, doğrudur.
Yaşanan su kesintilerine de değinen Başkan Şerifoğulları, Hamza Bey Barajı'ndan gelen suyun yetersiz olduğunu belirterek sıkıntıyı aşmak için ellerinden geleni yaptıklarını kaydetti.
Suyumuz bitti. E, tabii biz önlemimizi e, Elazığ Belediyesi olarak e, bu sıkıntıyı öngördüğümüz için e, yaklaşık e, iki aylık süre içerisinde on tane yeni sondaj kuyusu vurduk. E, tabii su kesintileri zaman zaman bazı yüksek kesimlerde olacak. E, barajlar malumunuz kar suyu ve yağmur sularıyla besleniyor ve bu yılın e, çok fazla kurak geçmesinden kaynaklı bir su sıkıntısı söz konusu. Normalde Hamza Bey e, barajı yapılırken ve o e, barajla birlikte içme suyunun isale hattının arıtma tesisinin yapılmasıyla birlikte e, kesinlikle şehrimizde hiçbir anlamda su sıkıntısının olmayacağını hem D S İ Genel Müdürlüğü hem D S İ Bölge Müdürlüğü ve bizim arkadaşlarımızın da sürekli takipte olduğundan dolayı böyle bir problem yaşamayacağını e, biliyoruz ama bu yıl öngörülmeyen bir kuraklık söz konusu. E, çalışmalarımızı sürdürüyoruz, ek önlemlerimizi alacağız. En az hasarla inşallah bu yılı kapatacağız. Önümüzdeki yılla ilgili çalışmalarımızı da sürdürüyoruz. Ama e, Oğuz Bey sizi gezdirirken e, Hamza Bey ile ilgili problemi söylemedi muhtemelen. E, biz haftalık her çarşamba günü barajda ne kadar suyumuz kaldı e, Bize bilgi veriyorlardı, çalışma yapıyorlardı. Ama Ekim ayının başlarında böyle bir problem yaşayacağımızı da biliyorduk. Daha önceki meclis toplantılarımızda da burada meclisimizi zannedersem bilgilendirmiştik. Böyle bir problemle karşı karşıya kalacağımızı yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce bir açıklama yapmıştık. Geçen hafta tekrar bir açıklama yaptık. Hem çok fazla israfın yapılmaması noktasında, e, suyun çok fazla kullanılmaması noktasında ve kesintilerden önceki süreçte e, vatandaşlarımızın önlemi alabilmesi adına böyle bir açıklama yaptık. Ama inşallah çok büyük bir sıkıntı yaşamayacağız. Ekim ayı inşallah yağışlarla birlikte tekrar bu sorunu e, barajımızda da su dolduğu takdirde ve bizim yapmış olduğumuz yeni sondaj kuyularıyla birlikte en az sıkıntıyla süreci atlatacağız.
Dün Ankara'da bakanlarla yaptığı görüşmelerin detaylarını aktaran Başkan Şerifoğulları, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün taşınacağının müjdesini verdi.
Ankara'ya gittiğimizde bakanlıklarımızı ve bürokratlarımızı, genel müdürlüklerimizi hızlı bir şekilde e, ziyaret edip şehrimizin sorunlarını iletme fırsatımız oluyor. Bu yapmış olduğumuz ziyaret de çok faydalı bir ziyaret oldu. E, öncelikle tabii e, bir müjde vermek istiyorum. Burada karayollarının taşınmasıyla alakalı çok ciddi bir noktaya geldik. E, daha önce yapmış olduğumuz görüşmeler neticesinde e, Ulaştırma Bakanımızla e, görüşüp Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün şehir dışına taşınması noktasında bir mutabakata varmıştık. E, tabii protokol aşamasına e, gelince meclisimize getireceğiz. Protokol yetkisi sizden isteyeceğiz. Ama karayollarının e, şehir dışında hangi araziye, hangi arsaya taşınacağı noktasında bir muallak söz konusuydu. Biz Çevre Şehircilik Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşme neticesinde e, Malatya yolunda e, üniversite arazisinin yanında altı yüz dönümlük e, İletişim Fakültesi'nin yanındaki e, Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ait arsanın yüz elli dönümünü Karayolları Bölge Müdürlüğü'ne e, tahsis edilebileceğini bizlere e, söylediler ve biz, bu bizi çok mutlu etti. Bundan sonraki süreçte Karayolları Genel Müdürlüğü'yle yapacağımız hızlı protokolle birlikte e, yapılacak proje e, çalışmaları ve ardından da inşaat ihale işlemleri hızlı bir şekilde yürüyecek. Şehrimiz adına çok kıymetli bir çalışma olduğuna inanıyoruz.
Başkan Şerifoğulları, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün yerinin de Millet Bahçesi olacağını belirtti.
Karayollarının Bölge Müdürlüğü'nün yeri de Millet Bahçesi olacak şekilde yazımızı da yazdık. Ee, Elazığ Belediyesi'ne de tapusunu almıyoruz. Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda kalacak. Ee, yarın bizler burada olmayacağız. Ee, farklı insanlar olacak. Gelenlere de tabii şimdiden e, suçlama babında değil ama kötü e, niyetli insanlar olabilir. Farklı bir şekilde oralar ticari artık konutlar olabilir. Şehrin yoğunluğuna yoğunluk katabilir. O yüzden bakanlıkta kalsın e, ve Millet Bahçesi imarımıza işleyelim. Güzel bir e, şehir merkezinde nefes alabilecek bir yer oluşturalım.